Çekme dayı.
Kaldır abi. İyice kaldıracağım şimdi. Boşta bir kaldır havaya.
Tamam. Selamlar, sevgiler, sevgili arkadaşlar ve de sevgili çiftçi dostlar. Afyonkarahisar Sandıklı Özyamanlardan Nevi abimiz, hoş geldiniz abi. Nevi abimizden 650 kilogram ağırlığında yarım paletli benim Turbo 480 canavara uyacak şekilde patates söküm makinesini aldık. Abi makineniz güzel.
Hayırlı olsun inşallah.
Yarın bir söküm yapacağız. Bakalım şu anda video tutan bizim Akdeniz var Murat. Bu çekmez diyor senin 480 turbo. Çeker mi çekmez mi?
Çeker.
İnşallah.
Hiç korkma.
Geliyor mu bu şeysine? Bütün makineleri başlıyorum sen bana.
Bizim öyle bir iddiamız yok.
Ben de sana traktörü başlayacağım. <laughs> Başlıyor, giriyor mu?
Hayırlı olsun inşallah.
Sağ olasın abi. Eline koluna sağlık. Videolar geliyor arkadaşlar. Çılgın Halo'yu takip edin. Yarın çekim videosunda sizlerleyiz. Şimdilik sağlıcakla kalın.